Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Kütahya'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta sekiz açıklanırken depremin ise yerin yirmi dokuz kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Kütahya, Gediz, Çukurören'e bir buçuk kilometre, Gediz, Göynük'e beş kilometre, Gediz, Uğurluca'ya altı buçuk kilometre, Gediz, Cebrail'e on bir buçuk kilometre, Aslanapa Tokul'a on iki kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre depremle alakalı çok şükür ki olumsuz bir durumun olmadığı da ifade edilmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.